Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka arz oluyor. Talep toplama günleri on sekiz, on dokuz, yirmi Ekim tarihlerinde talep, e, yani halka arz fiyatı ise on beş nokta yetmiş sekiz T L olacak arkadaşlar. İş dağıtım yöntemiyle halka arz oluyor. Yani şu şekilde herkes başvurusunu yaptıktan sonra toplam, e, lot sayısı, toplam talep sayısını bölünüyor arkadaşlar ve herkese eşit sayıda veriyor. Bu yüzden hisse hiçbir, e, böyle büyük bir yatırımcının, balinanın elinde büyük hisseler olmuyor. O yüzden de herkes aynı olduğu için kimse, kimse satmazsa zaten, e, işte tavan fiyatları görünce de millet, e, deli gibi bir talep oluyor. yetmiş seksen milyonları artık görmeye başladık. Biliyorsunuz halka arz çok yaygınlaştı. O yüzden de müthiş bir talep de olduğu için arz talep dengesinden dolayı tavan yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir yerden sonra artık bu kağıt el değiştirmeye başladıktan sonra bu tavan serisi bozuluyor. Ee, tabii ki bir hani tavan serisi olacak diye bir garanti veremeyiz. Yani yatırım tavsiyesi değil yani bu anlamda. Ee, ama dediğim gibi sistem bu şekilde işliyor. O yüzden de küçük yatırımcı için biraz avantajlı oluyor. elli beş milyon lot olacak arkadaşlar. İntegral yatırım aracı kurum. Ee, V R G Y O Bist kodu olacak. Yıldız Pazar'da değerlenecek arkadaşlar. Bu fonun, yani buradan gelecek paranın yüzde yirmi beşini Konsept Vera projesinin finansmanında kullanacak arkadaşlar. yüzde otuz yüzde kırk arası Gölbaşı proje finansmanında, yüzde otuz yüzde kırk arası arsa alımlarında ve yüzde beşini de işletme sermayesinde kullanacak. Ee, buradaki halka arzın yüzde yetmişi yurt içi bireysel yatırımcılara, yurt, yüzde yirmisi yurt, yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde onu da yurt dışı kurumsal yatırımcılara olacak arkadaşlar. Peki ne kadar alalım? <clears throat> Peki ne kadar talep edelim derseniz iki buçuk milyon katılımcı olursa on beş lot verecek iki yüz otuz altı T L. iki nokta dokuz milyon katılımcı olursa on üç lot iki yüz beş T L. üç nokta yedi milyon katılımcı olursa on bir lot yüz yetmiş üç T L. İşte dört buçuk milyon katılımcı olursa ki çıkabiliyor biliyorsunuz. dokuz lot yüz kırk iki T L olacak arkadaşlar. Ben o kadar vermese de işte on üç lot isteyeceğim iki yüz beş T L zaten üstünü verecektir. Hani çok ciddi paralar değil. E, otuz gün fiyat istikrarı var arkadaşlar. Bir yıl ihraççıların bir yıl ortaklarının satma taahhütleri var. yüzde yirmi halka arz iskontosu olacak. sekiz yüz altmış yedi milyon T L'lik bir halka arz bu. T bir T iki kullanılamaz. Yani şu şekilde, e, elimizdeki bir hisseyi satıp buna giremiyoruz. En az üç gün öncesinden satmamız gerekiyor ya da yeni bir para eklememiz gerekiyor. Katılım endeksinde uygun arkadaşlar. Yani, e, helal caiz bir hisse. O yüzden de gönül rahatlığıyla başvurabilirsiniz. E, videomu beğendiyseniz yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.